As kelimesi bazen kafanı karıştırabiliyor. Öyle değil mi? Mesela as you know we meet every day cümlesi bildiğin gibi her gün buluşuruz demek. Bu cümleye baktığın zaman as kelimesinin anlamı gibi olarak gözüküyor. Sonra onun arabası gibi bir arabamın olmasını istiyorum şeklinde bir cümle kurmak istiyorsun ve I want to have a car as his car diyorsun. Ama cümle hatalı oluyor. Neler oluyor burada? Eğer bu durum senin de kafanı karıştırıyorsa üzülme. İngilizce öğrenen hemen hemen herkesin bir noktada kafasına bu soru takılır. Bu videoyu bitirdiğinde bu durum artık kafanı karıştırmayacak. Bu videoda sana bu farkla birlikte as kelimesinin en önemli 5 kullanımını göstereceğim. As kelimesinin bu 5 kullanımdan daha fazla kullanımı da var ama bu 5 kullanıma hakim olduğun zaman as kelimesi kafanı karıştırmayacak ve zamanla diğer kullanımları da anlamaya başlayacaksın. Bilmen gereken en önemli kullanımlardan biri as kelimesinin edat olarak kullanılması. Bu kullanımda as kelimesi bir şeyin veya bir insanın sebebini veya amacını belirtir ve olarak anlamına gelir. Bir kişinin veya bir şeyin amacını veya sebebini belirttiği için de hep mühendis, doktor, havlu, masa gibi bir isimle kullanılır. Ne demek istediğimi örnekler üzerinden daha iyi gösterebilirim. Mesela he worked at the company as an engineer cümlesine bakalım. Burada as kelimesi bir isimden önce gelir. Bu durumda an engineer yani bir mühendis. Cümle o şirkette bir mühendis olarak çalıştı demek. Burada olarak anlamını as kelimesi katar ve insanın hangi amaçla orada olduğunu belirtir. Karışık birkaç örnek inceleyelim. You can use this cloth as a towel. Bu bezi havlu olarak kullanabilirsin. Burada as a towel yani bir havlu isminden önce gelerek onun amacını veya sebebini belirtir. You can use this cloth, bu bezi kullanabilirsin, as a towel, bir havlu olarak. They hired him as our new CEO. Onu yeni CEO'muz olarak işe aldılar. Yine burada as kelimesi our new CEO isminden önce geliyor ve bir sebep belirtiyor. They hired him, onu işe aldılar. Ne olarak? As our new CEO, yeni CEO'muz olarak. I came to talk to you as a friend. Bir arkadaş olarak seninle konuşmaya geldim. Burada da yine as bir isimden yani friend kelimesinden önce geliyor ve ne olarak geldiğimiz belirtiliyor. I came here to talk to you. Buraya seninle konuşmak için geldim. As a friend, bir arkadaş olarak. As kelimesinin bir başka önemli kullanımı gibi anlamı. Ancak videonun başında dediğim gibi bu kullanımla ilgili dikkat etmen gereken önemli bir nokta var. Önce gibi kullanımına bakalım ve daha sonra bu önemli noktayı inceleyelim. Eğer bilinen, tahmin edilen veya hali hazırda konuşulan bir şeyi vurgulamak istiyorsan as kullanılır. Bu durumda as gibi anlamına gelir ve dediğim gibi, tahmin ettiğim gibi ve düşündüğüm gibi cümlelerini kurmanı sağlar. Mesela as I told you, it is very hard, sana dediğim gibi çok zor demek. Burada önceden bilinen bir şeyi belirtiyorum ve sana söylediğim gibi diyorum. As burada gibi anlamını katar.
It is raining as the weather app predicted. Hava durumu uygulamasının öngördüğü gibi yağmur yağıyor. Yine burada öngörülen veya önceden bilinen bir durumu belirtiyorum. Bu nedenle as the weather app predicted, yani hava durumu uygulamasının tahmin ettiği gibi anlamı olur ve as kelimesi gibi anlamına gelir. As I thought, you are late. Düşündüğüm gibi geç kaldın. Son olarak burada da önceden bilinen veya tahmin edilen bir durumu belirtiyorum. As I thought ifadesi düşündüğüm gibi demek ve as burada da cümleye gibi anlamını katıyor. Bilinen, tahmin edilen veya önceden konuşulan bir şey dışında as kelimesi bir şeyin aynı şekilde olduğu ve aynı şekilde yapıldığı durumları belirtmek için de kullanılır ve bu durumda da gibi anlamına gelir. Mesela I answered the question as you suggested, soruyu senin önerdiğin gibi cevapladım demek. Burada bilinen bir öneri var ve bu öneriye uygun şekilde sorunun cevaplandığını belirtiyorum. Burada as gibi anlamına gelir. I did everything as he said. Her şeyi onun söylediği gibi yaptım. Burada da bir şeyin aynı şekilde yapıldığı anlamı olduğu için as kullandık ve as gibi anlamını katar. Bir örneğe daha bakalım. As usual, he finished the exam early. Her zamanki gibi sınavı erken bitirdi. Burada da yine bir şeyin beklenen şekilde yapıldığı belirtiliyor ve as gibi anlamına geliyor. Bu noktada dikkat etmen gereken ve İngilizce öğrenen hemen hemen herkesin bir noktada kafasını karıştıran bir nokta var. İlk kullanımda yaptığımız gibi as kelimesinden sonra bir isim geldiğinde gibi anlamı verilemez. Mesela I want to have a car as his car cümlesine bakalım. Eğer burada onun arabası gibi bir arabamın olmasını istiyorum demek istediysen bu cümle hatalı. Bu yapıdaki bir cümlede gibi anlamını vermek istiyorsan mutlaka like kelimesini kullanmalısın. I want to have a car like his car. Onun arabası gibi bir arabamın olmasını istiyorum. Kilit nokta as kelimesinden sonra bir ismin olması. His car. Bu yüzden gibi anlamını vermek için like kullanılmalı. Eğer as kullanılırsa olarak anlamı olur ve onun arabası olarak kendi arabamın olmasını istiyorum gibi değişik bir anlam oluşur. Ancak önceden bilinen, önceden konuşulan veya tahmin edilen bir şeyden bahsediyorsan ya da bir eylemin her zamanki gibi yapıldığını belirtiyorsan as kelimesi gibi anlamına gelebilir. Başka bir örneğe daha bakalım. This place looks like the place in the movie. Bu yer filmdeki yere benziyor veya filmdeki yer gibi gözüküyor. Yine burada gibi anlamını vermek için like kullanılmalı çünkü filmdeki yer ifadesinden, yani bir isimden önce geliyor. I want to play tennis like you. Senin gibi tenis oynamak istiyorum. Burada da gibi anlamını verirken as değil like kullanılmalı. Unutma, as kelimesi bir isimden önce kullanıldığında o şeyin veya kişinin amacını ya da sebebini belirtir ve genelde olarak anlamını verir. I work as a teacher. Bir öğretmen olarak çalışıyorum. As kelimesinin gibi anlamına gelmesi için önceden bilinen, tahmin edilen veya önceden konuşulan bir şeyden bahsediliyor olması gerekir ya da bir eylemin bilindiği şekilde ya da her zamanki gibi yapıldığını belirtmeli.
As the doctor said, you need to rest. Doktorun dediği gibi dinlenmen lazım. Eğer bir isim kullanıyorsan, mesela kedi gibi veya o renk gibi veya senin gibi derken gibi anlamını vermek için tek yapman gereken şey as yerine like kullanmak. Bu farkı tekrar kısaca özetleyelim çünkü çok önemli. As kelimesinden sonra bir isim geliyorsa olarak anlamına gelir. I work as a teacher here. Burada bir öğretmen olarak çalışıyorum. Eğer bir öğretmen gibi çalışıyorum demek istersen burada as yerine like kullanmalısın. I work like a teacher. Öğretmen gibi çalışıyorum. As kelimesi iki durumda gibi anlamına gelebilir. Önceden bilinen, tahmin edilen veya önceden konuşulan bir şeyden bahsediyorsan as kelimesi gibi anlamına gelebilir. As we discussed, we need to make a decision tomorrow. Konuştuğumuz veya tartıştığımız gibi yarın bir karar vermemiz gerekiyor. As kelimesi bir şeyin aynı şekilde veya bilinen şekilde yapıldığını belirtmek için de kullanılır ve bu durumda da gibi anlamına gelir. Finish the task as the instructions say. Görevi talimatların dediği şekilde bitir. Bu farkı bildiğinde as kelimesi gittikçe daha az kafanı karıştıracak ve doğru bir şekilde kullanabilmeye başlayacaksın. Gelelim as kelimesinin bir başka önemli kullanımına. Bu da karşına çok sık çıkacak. As kelimesi bağlaç olarak da kullanılır ve bu kullanımda aynı anda gerçekleşen iki olayı belirtir. Bunu devam eden iki olayın bağlanmasından anlayabilirsin. Mesela as we were sitting at the table, the phone started to ring. Masada oturduğumuz esnada telefon çalmaya başladı. Burada as devam etmekte olan bir olayı başka bir olayla zaman olarak bağlıyor. Genelde as'den sonra gelen eylem continuous tense'te, yani ing eki almış halde oluyor. As we were sitting at the table, masada oturduğumuz sırada the phone started to ring. Telefon çalmaya başladı. He cried as they were making fun of him. Onunla dalga geçtikleri sırada ağladı. Burada da aynı anda gerçekleşen iki eylem belirtiliyor. He cried, ağladı. As they were making fun of him. Onunla dalga geçtikleri esnada. The lights turned off as we were dancing. Dans ettiğimiz sırada ışıklar söndü. Burada da aynı anda gerçekleşen iki olay belirtiliyor. As kelimesinden sonra eylemin devam eden hali, yani continuous hali geldi. Bu kullanıma benzeyen ama biraz farklı olan bir kullanım daha var. Bunlar tam şu anda gerçekleşen olaylar değil ve daha çok birbirlerine bağlı süreçleri belirtir. Mesela daha popüler oldukça daha fazla bilet satıyoruz cümlesine bakalım. Burada birbiriyle bağlantılı iki süreç var. Daha popüler oldukça daha çok bilet satıyoruz. Bu durumda da as kullanabiliriz. Bu cümle as we get more popular, we sell more tickets anlamına gelir. Bu iki olay tam şu anda gerçekleşmediği için continuous tense yerine iki cümlede simple tense ile kurulur. Birkaç örneğe daha bakalım. It snows more as the weather gets colder. Havalar soğudukça daha fazla kar yağar. Yine burada birbiriyle bağlantılı olup aynı süre zarfında gelişen iki süreç var. Havalar soğudukça daha fazla kar yağıyor.
As you train more, you get stronger. Daha çok antrenman yaptıkça güçlenirsin. As you train more, daha çok antrenman yaptıkça you get stronger, güçlenirsin. Son olarak sıkça karşılaşacağım bir kullanıma daha bakalım. Bu kullanım tıpkı veya aynı anlamına gelir ve same kelimesiyle birlikte kullanılır. Same aynı demek. The same as bir şey kalıbı da tıpkı bir şey gibi anlamına gelir ve bir karşılaştırma yapmış oluruz. Mesela your shirt is the same as mine. Tişörtün benimkiyle aynı. Your shirt, tişörtün, is, dir. Nedir? The same as mine. Benimkiyle aynıdır. This house is the same color as our house. Bu evin rengi bizim evin rengiyle aynı. Bu cümlede de the same color as our house bizim evimizle aynı renk demek. The difficulty of this exercise is the same as the last one. Bu egzersizin zorluğu bir önceki egzersizle aynı. Evet, harikasın. Artık as kelimesinin en önemli kullanımlarını biliyorsun. Çok fazla bilgi incelediğimiz için çabucak her şeyi özetleyelim. As kelimesinin 5 önemli kullanımını inceledik. İlki edat olarak kullanımı. Bu kullanımda bir şeyin veya bir kişinin amacı belirtilir ve olarak anlamına gelir. I work as a teacher, bir öğretmen olarak çalışıyorum. You can use this cloth as a towel, bu kumaşı bir havlu olarak kullanabilirsin. As kelimesinin ikinci önemli kullanımı gibi anlamında. Bu da yaygın olarak iki şekilde olur. Bilinen, tahmin edilen ya da önceden konuşulan bir şeyden bahsedildiğinde as kelimesi gibi anlamına gelir. As you said, our deadline is tomorrow. Dediğin gibi son teslim tarihimiz yarın. Bir şeyin aynı şekilde olduğu ya da yapıldığı durumlarda da as kelimesi gibi anlamına gelecek şekilde kullanılır. I invested as you suggested. Önerdiğin gibi yatırım yaptım. Burada da as gibi anlamına gelir. Bu noktada dikkat etmen gereken bir şey var. İlk incelediğimiz kullanımda as kelimesi gibi anlamına gelemez. Bunun nedeni as kelimesinin arkasından bir isim gelmesi. İsim geldiği zaman as kelimesi olarak anlamına gelir. As kelimesi ancak az önce anlattığım iki kullanımda gibi anlamına gelebilir. Eğer senin gibi, bu araba gibi ya da bu ev gibi şeklinde bir cümle kurmak istiyorsan ve bir isim varsa as yerine like kullanmalısın. Mesela I work as a teacher, bir öğretmen olarak çalışıyorum. I work like a teacher, bir öğretmen gibi çalışıyorum. As kelimesi bir bağlaç olarak da kullanılır ve bu kullanımda aynı anda gerçekleşen iki olayı belirtir. Bunu devam eden iki olayın bağlanmasından anlayabilirsin. As we were talking, the door opened. Konuştuğumuz sırada kapı açıldı. As kelimesi birbiriyle bağlantılı iki süreci belirtmek için de kullanılır. As we study more, our grades increase. Daha çok ders çalıştıkça notlarımız artıyor.
Son olarak as kelimesi tıpkı veya aynı anlamını vermek için de kullanılır. Bunun için de the same as bir şey kalıbından yararlanılır. This exercise is the same as the last one. Bu egzersiz öncekisiyle aynı. Süpersin. As kelimesiyle ilgili en çok kafa karıştıran nokta gibi anlamı olduğu için kısa bir alıştırma yapalım. Sana bir cümle vereceğim ve duruma göre boşluğa as kelimesi mi yoksa like kelimesinin mi gelmesi gerektiğini söylemeni istiyorum. Daha sonra cevaba birlikte bakacağız. Örneğin şöyle bir cümle göstereceğim. I worked boşluk a waiter for 4 years. 4 yıl boyunca garson olarak çalıştım. Buraya as mi gelmeli, like mı? Burada garson olarak çalıştım demek için edat olan as kullanılmalı. Böylece olarak anlamını verebiliriz. Evet, şimdi sıra sende. Ready? Stop acting boşluk a child. Çocuk gibi davranmayı bırak. As mi gelmeli, like mı? Burada bir çocuk olarak davranmaktan değil de bir çocuk gibi davranmaktan bahsettiğimiz için like kullanılmalı. Sıradaki örneğe bakalım. This keychain can be used boşluk a bottle opener. Bu anahtarlık bir şişe açacağı olarak kullanılabiliyor. As mi gelmeli, like mı? Burada anahtarlığın kullanım amacından bahsediyoruz. Bir şişe açacağı olarak kullanılabiliyor. Bu nedenle bu cümlede as kullanmamız daha doğru olur. She bought a bag boşluk your bag. Senin çantan gibi bir çanta satın aldı. Bu cümlede as mi gelmeli, like mı? Cümlede senin çantan gibi bir çanta aldım derken gibi anlamını benzerlik belirttiğimiz için like'la vermeliyiz. I have been working boşluk a manager for a while. Bir süredir müdür olarak çalışıyorum. As mi gelmeli, like mı? Burada bir yönetici gibi değil de bir yönetici olarak o görevde çalıştığımı belirttiğim için as yani olarak edatından yararlanmamız doğru olur. Son örneğimize bakalım. I have never met someone boşluk you. Senin gibi biriyle hiç tanışmadım. As mi gelmeli, like mı? Burada senin gibi biri derken like kullanmamız doğru olur. As kullanırsak senin olarak biri gibi değişik bir anlam vermiş oluruz. Evet, as kelimesinin kullanımı ve dikkat etmen gereken noktalar bu şekilde. Bu videoda anlattıklarımın yazılı halini indirip o şekilde takip etmek istersen videoya ait ücretsiz dosyayı indirebilirsin. Dosyayı indirmek için köşeye tıklayıp karşına çıkan sayfada e-posta adresini girmen yeterli. Dosya hemen belirtmiş olduğun o e-posta adresine gönderilecek. Ayrıca gelecekte yayınlayacağım videoları kaçırmak istemiyorsan ekranda bulunan abone ol düğmesine ve videonun altındaki zil simgesine tıklayıp bildirimleri açmayı unutma. Böylece her yeni videodan haberin olacak. İzlediğin için çok teşekkür ederim ve sonraki videolarda görüşmek üzere.